İyi ki ben mi kalktım ya? Ay.
İşte yandı yandı yandı.
Akıllı bıdığım benim.
Yandı gitti kül oldu.
Üstüme düştüm. Bugün okul vardı.
Benim.
Üstüme giyeyim.
Size de getireceğim.
Şu iğrenç kıyafeti. Öf.
Bakar mısın?
Herkesin önünde bunu giyiyorum işte ya.
Bitireceğiz.
Bunu giymesem. Şunu giysem ne olur? <laughs> Bu daha güzel. Hastayım zaten ya. Ay. Bye gidiyorum.
Tamam.
Bye bye.
Oğlumun yemeğini de yapacağım. Bu.
Ay.
Tamam.
Ne oluyor ya? Bir su içsem. Zaten mutfak da yok ya. Üstümü değiştireyim bence, bu beni daha daraltı dermiş.
Şekeri. Sen
Daralttı beni.
buraya koyayım. Ben buraya koyayım.
Neyse yatayım.
Bir saniye. Tamam. Oğlum bu senin yemek.
Öksürük başladı bir de, bu ne ya? Ben hasta olacağım galiba. Neyse. Hamile. Hamile miyim neyim ya?
Hamile miyim neyim ya? Bende ne olduğunu bilmiyorum ki. Baba. Baba. Ay yine aynısı oluyor. Baba. Ne oldu? Benim midem çok bulanıyor. Tuvalete koş tuvalete. Ya bu ne ya? Hastalığımı yakalandım ne? <laughs> Tamam kızım ağlama, doktora gidince öğreniriz. Kardeşim bu arada nerede? Evet bu arada o nerede? Evet baba o nerede? Ben bir gidip bakayım. Ben bir bakayım. Ha, arayayım onu ben. Neredesin? Yoldayım baba, okula gidiyorum. Ha tamam. Bu ne ya? Burnum da akıyor. Bu nasıl bir hamilelik? Hamile misin yoksa kız? Ya baba ya hamile olamam. Neyse hadi. Gel bir üstünü değiştir. Biz akşam bir doktora gidelim, tamam mı? Ama bana unutma, tamam mı? Akşam olunca bir doktora gidelim. Sonra şey yaparız işte, ne bileyim ben. Gel bir üstünü değiştir. Tamam baba. Rahat bir şeyler giyin. Şunu giyeceğim. Aa, dişlerimi fırçalamayı unuttum. Şuradan bakayım. Diş kutusu. Diş fırça kutum nerede benim? Ben bir maske yapayım pembe mi? Bu da bebek şeyi zaten. Maskemi kenara koyayım. Ne yüzüme takıyorum ya.
Şimdi alayım diş fırçamı elime. Nerede lan diş fırçalar? Hay baba. Çöpe attım kızım. Güzel değillerdi. Lan. Ya ne oluyor abi? Şaka mı bu? Şaka mı bu? Bu geliyor da şöyle. Ay. Şimdi. Oo. Ben de üstümü değiştireyim. Şunu giyeyim. Ha, bitti. Dur. Ha, durdum en sonunda. Ya. Ya üf. Hamileyim zaten. Akşam olur. Akşam oldu, ben bir yatağa yatayım. 2 saat sonra. Hastaneye gidelim. Kızım. Kızım. Ne oldu baba? Hadi hastaneye gidiyoruz. Hastaneye mi? Evet. Hadi üstünü değiştir. Maskeni de çıkart.
Şu dolabı da kapatayım. Şunu da koy. Ne giysem, bir sürü kıyafetim var. Ne giysem, bir sürü kıyafetim var. Şunu giyeyim. Ondan sonra kafeye falan gideriz. Ay. Din don din don. Çıkart. Sen ne ara geldin? Ben de geleyim dedim işte. Üstünü değiştir, hastaneye gidiyoruz. Neden? Kardeş. Hamile ya ablam. Ha, doğru. Üstüne kalan bir şeyler giy kızım. Al kızım sen şunu giy. Tamam baba. Ben de giyeyim. Ben de şunu giyeyim. Bunu değil ya. Bunu kızım giysin. Kızımı sıcak tutsun. Ben bunu giyeyim. Hadi gidiyoruz. Şu televizyonu da kapatayım. Papi, papi, papi. Uyandırma abla. Şimdi tamam yok bir şey, uyu. Neyse hadi gidelim. Sessiz ol. Niye? Arkadaşlar pardon, bir şey çıktı. Niye sessiz olayım? Abla. Köpek sonuçta. Ha doğru. Hadi gidiyoruz.
Melis.
Ben yine oraya mı geçiyorum? Allah'ım Allah'ım gözle ekleniyor ya. Olmaz ki ama haksızlık bu.
Hadi bakalım.
Bak hadi bakalım.
Hadi benimden de gelelim.
Ha, tamam. Biz top oynuyoruz ama bir şey olmaz.
Hadi.
Sanki şeyin kralı şey. Ulan yine yakaladı ya. İnanmıyorum ya. Sen de öyle atıyorsun, böyle atıyorsun daha güzel. Öyle daha güzel oluyor Kuzey. Hadi koş sen. Ah, aha yakaladı.
Orası daha iyi.
Allah yine yakaladı ya. İnanmıyorum ya.
Geldik. Bakan yok mu? Ha, varım varım, hastanedeyim. Buyurun hamileler.
Hayır, bir tane sandalye yok ki.
Hamile kim? Abla hadi.
Hayır.
Abla hadi kızım.
Bu sefer seni yeneceğim.
Hamile benim.
Yine var.
Geçin şöyle, ben şöyle sandalye alayım. Geçin şöyle, ben sizi doğuracağım. Siz de şöyle kenara geçin.
Oo.
Oh.
Biraz.
Vay be.
Anneanne sen de yapabilir misin?
Öf, bekliyoruz. Aynen. Aferin, en sonunda doğurdunuz.
Hayır, biraz güzelmiş.
Doğurdum. Ha, tamam hadi gidelim o zaman. Şu anda puseti arabaya koyalım.
Yok, gol olmadı ki.
Hadi ya.
Evet.
Vay be.
Hala iki. Kapı bir.
Olmadı bu.
Ben durdum.
Yapamadım.
Evet hadi.
Oha.
Aferin. O da ben bir varım.
Sen At hadi. Vay be.
Vuramadın ki.
Bebeği burada bıraktım.
Atıyorsun.
Anne bunu.
Ben de kendimi bir bok zannediyorum sayende.
Bebeği niye buraya bıraktım? Baba.
Öğrenmiş oldum.
Uyandı işte.
Anneanne. Akşam daha iyi vuruyorsun.
Dur şunu bu sete koyamıyoruz.
Yarın vuramıyorsun.
Hadi gelin. Hadi gelsenize.
Hadi.
Bir yer bulalım.
Hadi. Hadi. Ben buradan başlıyorum.
Sen kimsin hanımefendi? Kardeşim nerede? Babam nerede?
Oha.
Ya gidin işte, gelin ya. Çekil abla.
Böyle olmaz ya.
Abi burası iki kişilik. Bana da gelir ya. Ha doğru.
Ya nasıl gidiyor? Nasıl geliyor? O tarafa git biraz. Hayır öyle olmaz o. Olmaz.
Ben hamburger sipariş ediyorum. Hayır ben edeyim. Ben edeyim. Senin paran var mı? Cüzdanı var mı? Var abla evde.
Nasıl oldu öyle ya?
Ha o akıllı benim yanımda. Merhaba.
Yok olmadı.
Ya ben oraya geçtim.
Hadi canım.
Kardeş sana ne oluyor?
Hala iki.
Aa, kardeş sana ne oluyor acaba?
Oha.
Ya ben oradaydım.
Gol olmadı ki.
Ben bir tane içecek alabilir miyim?
Ha, buraya deyince oluyor değil mi?
Alabilirsiniz. Şurada. Bir tane kapların önce doldurayım içeceğimi. Ver bana. Ben gidiyorum sushi tarafına. Diye bir tane sushi istiyorum. Tövbe tövbe.
Dayınlar niye böyle hiç aklınıza gelmiyor oynamıyorsun da
Biz üç tane
Ben gelmedim.
diyemedim. Biz üç tane
Hayır. Dayın geliyor ya buraya.
Fanta ve üç tane hamburger patates alabilir miyiz? Büyük var mı küçük var mı? İstediğiniz var. Buyurun. Teşekkürler. Al. Ay. Al.
Hadi
Alsana.
Anneanne sana top var.
Ah bu senin.
Minnacık.
Ha çok güzel.
Hadi kalın.
Bu benim.
Kalın.
Patatesi de şuraya koyarız. Bak. Ya ne oluyor?
Ya nasıl yakalıyorsun?
Bu da benim.
İnanmıyorum ya hala.
Yok.
Ye bakalım. Ben de. Kız kardeş yemez.
Oha.
Niye yemiyorsun? Ben bundan istemiyorum. Başka bir şey istiyorum. Ama yiyeceksin artık.
Atma.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne?
Bundan bir kere.
Yemiyorsunuz geri.
Hadi son.
Yemiyorsunuz geri alayım.
Son.
Sen karışma.
Daha var son.
Abla ayıp oluyor ama. Abla diyorum kardeşim ama bak ayıp oluyor. Abla sen karışma öyle şeylere. Alayım. Hayır yiyeceğim. O zaman niye bağırıyorsun? Allah Allah.
Bak bak şikayetini yapma.
İçine böcek atmışsınız.
Hadi kurtar.
İçine girmiş olabilir. Hayırdır, hayırdır, hayırdır.
Hadi kızım
Hayırdır sana, hayırdır.
Vay iyi güzel.
Ne hayırdır be?
Hadi hadi.
Hayırdır. Al şunu. Al. Al şunu.
Yapamadım ya.
Al.
Ay Allah'ım yarabbim.
Kafana sok bunların hepsini. Gidiyoruz. Abla. Abla diyorum kardeşim. Sus kardeşim falan demeyin. Gidiyoruz. Kızım dur. Ama yardım edeyim mi? Hayır.
Çok terledim hadi.
Gidiyorum. Gitmeyin. Sana ne? Sana ne? Gidelim. Gidiyorum. Aa, durun.
Sen bunu istiyorsun.
Bak gördün mü gol atmadım. Bak şimdi bak hadi yakala.
Bu da bak.
Düş. Ortada kaldı kızım.
Götüre. Götüre vuramadım.
Hmm.
Gelse de geliyor.
Gördün mü nasıl atıyorum?
Yine.
At hızlı bakayım, hızlı at.
Baba hemen yatağa dalma.
Geliyor, gördün mü?
Baba hemen yatağa dalma. Ay uyumuş.
Ben buradan engel açıyorum.
Üstümü değiştireyim ben ya.
Vay, gördün vurdu valla.
Engel açtım.
Ya.
Nerede?
Ay,
Oturayım.
Git.
ay döndüm valla.
Kapat şunu da.
Ay ölüyorum, yeter. Boynum ağrıdı. Çüş, önüme ne atıyorsun öyle?
Başlayayım onlara.
Yo, bu kız neler yaptın ya?
Böylelikle de hamilelikten kurtuldum. Doğru kızım.
Gol! Boş kale.
Evet abla.
Boş kaleydi, boş. Kale boştu. Gol! Uhu! Kuzey tamam artık. Yeterli olduk, gel. Başka türlü oynarsın arkadaş.
Ben buraya.
Neyse ben şimdi koyayım. Yatağa yatsın. Kafasındakini de çıkartalım. Emzik verelim ağzına.
Hadi.
Kızım be. Canım kızım benim. Ben üstümü değiştireyim. Sen şurada dur. Şunu içeri.
Niye?
Emziğini çıkar. Emziğini çıkar. Emziğini çıkar. Anneciğim emziğini çıkar.
Bafra, İstanbul, Ankara. Herkes.
Arkadaşlar arkadan ses gelirse pardon.
Saçımdan vuramazsın ki. Hadi benim götümü ben getirirsen. Anneanne, al şu topu. Benim götüme getirebilirsen sana para vereceğim.
Ben şurada oturayım.
Getiremedim maalesef götüne değil. Tam bir daha
Geç abla.
Götümü ben getirebilirim.
Getirdim ki.
Oh, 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 oh.
1 liramı vereyim.
Ah papi, ah.
1 liramı vereyim.
Hayır, 100.000 vereceksin.
10 liramı vereyim.
Oh. Ah, üzülme, gel buraya.
Lütfen kumbaramı açın öyle gel.
Tamam sonra, şimdi değil.
Uy, uy. Bir de benimkine bak.
Ben sana sonra ben de veririm.
Yüzü gülmüş kızımın benim. Bu site de burada. Tamam baba, ona şu anda ihtiyacım yok. Hadi bakalım yatma saati. Hı. Arkadaşlar bir saniye. Hı. Geç bakalım yatağına. Altı emzik verelim. Şöyle süt yanında dursun. Sen gel kucağıma. Gel bakalım kafandakini çıkartalım. Hadi yat bakalım anne. Oraya değil. Kendi yatağına. Yat şuraya. Ya ne oluyor abi? O zaman bunu çöpe atacağız. Bunu şöyle. Şuraya koyayım. Ya sabır. Neyse. Şuraya şunu. Şuna yol bir parası düşmüştü, onu koyayım. Hı. Akşam olur. Ve herkes yatar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar bu partın ikincisini istiyorsanız yorumlara yazın. Bay bay.